Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber maden kazacağız. Ben altmış dört tane şey vardı, e, taş. Onlarla e, yüksek yerlere çıkabileceğim. Yanımda kazma var. O şimdi maden bulmaya gidiyoruz. Şuraya bak. Şuraya bakalım. Bakalım. Ee, buralar yok. Şuraya doğru kazacağım ya. Şuraya doğru. Zaten şurada bir tane blok var. Oraya doğru kazalım. Kazıyoruz. Oh, gel gel gel. Hop, geçtik. Bakalım. Buradan kazmaya başlayalım. Bu güzel taşımız oluyor. Aa, bir tane zümrüt bulduk. Güzel. Ee, burası niye böyle oldu ya? Buralara iyicene bakacağım. Burada olabilir başka zümrüt olursa güzel olur. Evet, bir tane daha bulduk arkadaşlar. Yanındaydı zaten. Bazen benim körlüğüm oluyor, göremiyorum. Ben o zaman kaçırabiliyorum bazen böyle. Şöyle kazalım. Bir tane daha bulduk arkadaşlar. Sana bugün şanslı günümdeyim. Şöyle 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 şöyle. Ha! Oğlum buraya habire zümrüt elmas falan çıksa artık ya. Bir çıkmadı elmas falan. Çıkmadı ya. Dört tane zümrüt bulduk arkadaşlar. Şimdi elmas bulmaya çalışalım. Şurada bir tane delik vardı. Orada sanki elmas gördüm. Oraya bakacağım ben. Çünkü orada e, gördüğüm sanki. Hemen şuradan yukarı çıkalım. Çık. Hemen. Burasıydı. Evet, yanlış görmemişim. Orada bir tane e, el, kaç tane elmas var? Oha! Çok var arkadaşlar. Çok elmas var. Bunlar nasıl yan yana oluyor ya? Ba ayrı olması gerekiyordu. Kazalım. Kömür de çıktı. Kömürü toplamayacağım. Çünkü o neyse, toplayayım onlardan. Evet, demir bulduk. Evet. O bakalım. Bakalım başka elmas var mı? Ha, şurada.
on üç tane elmas bulduk arkadaşlar. Hemen ba şöyle bunu da buraya. Bunu atalım. Bunu buraya. Bunu da buraya. Şurada ikisi yer değiştirelim. Evet. Ee, bakalım başka ne bulabiliriz? Burası ne? Demir var. Demir alalım. Ha, demir. Lan o ne? Ya ne oluyor ya? Bir bir şeyler çıkıyor artık. Ben bu işi sevdim. Güzel şeyler çıkıyor. Evet. Buraya da bakalım. Bu ne ya? Bu ses ne? Evet. Demir. Baş... Aa, burada da altın varmış. Altınımızı alalım. Yani. Tamam, bu sesleri geliyor arkadaşlar. Nereden geliyor? Şurada da var. Dört tane de altınımız oldu. Şey, maalesef taşımızı harcayacağız. Bakayım başka altın kalmış mı? Kalmamış. Şimdi al böyle. Böyle. Heh. Bakalım. Başka bir yerde maden var mı? Evet arkadaşlar. Ee, bir dakika. Arkadaşlar bugün on üç elmas, dört tane zümrüt, dört tane ham altın, ha, e, ham demir, beş tane de bir tane de kömür bulabildik. Kömür en az o, en azı zümrüt olması gerekiyordu. E, kömür daha fazla olması gerekiyordu ama kö-, kömür daha az oldu. Ve arkadaşlar bugün videomuzu sonlandırıyoruz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.